Ekim ayının sebzeleri nelerdir? Ekim ayı yazdan kışa geçiş ayıdır. Bu sebeple hem yaz sebzelerinin son hasatları yapılır hem de kış sebzeleri çıkmaya başlar. Ayrıca sebzelerin hasat zamanları yöresel olarak farklılıklar gösterdiği gibi iklim değişikliklerine bağlı olarak seneden seneye de farklılık gösterebilmektedir. Bu sebeple listede yer verdiğimiz besinler yaşadığınız yerde daha çıkmamış ya da ay sonuna doğru çıkacak besinler olabilir. İşte Ekim ayının sebzeleri. 1. Yer elması. Yer elması çiçekleri büyüdükten sonra sonbahar başında hasat edilir. Eğer yumruları çok küçük ise tekrar gömülüp Ekim ayında toplanır. Ekim ayından Kasım ayının sonuna kadar manavlarda ve pazarlarda bulunabilmektedir. Oldukça yüksek oranda B ve C vitamini içermesinden dolayı bağışıklığa direnç sağlar. Kolon kanseri başta olmak üzere bütün kanser türlerine karşı koruma sağlamaktadır. Ayrıca bağışıklığı da güçlendirir. 2. Pırasa. Zambakgiller ailesinden olan bu bitki kış sebzeleri arasında yer alır. Yetişme aşamasında hem kökü hem de gövdesinin toprak altında büyüdüğü pırasa, potasyum, kalsiyum, fosfor ve C vitamini bakımından zengindir. Hem çiğ hem de pişerek tüketilen bu sebze birçok hastalığa iyi gelir. 3. Ispanak. Kış mevsimi sebzelerinden olan ıspanak sonbahar aylarında ekilir. Bu aylarda ıspanak tohumlarını ekebilirsiniz. Ispanak bol miktarda C, E ve B vitaminleri, magnezyum, demir ve kalsiyum içerir. Bu nedenle besin değeri yüksektir. Ispanak içerdiği A vitamini nedeniyle göz sağlığı için yararlıdır. Sağlık açısından önemli bir risk olan pıhtılaşmayı yavaşlatır. Kalp ve damar hastalıklarına karşı koruma sağlar. 4. Karnabahar. Karnabaharın ekim zamanı bölgelere, çeşitlere ve hasat zamanına bağlı olarak değişiklik gösterebilmektedir. Sonbahar döneminde ekim işlemi yapıldığında karnabahar bitkileri kış aylarında hasat için hazır olurlar. Karnabahar, lif ve B vitaminleri yönünden yüksek seviyelere sahip bir sebzedir. Kansere karşı koruma sağlayabilen antioksidanlar bakımından zengindir. Ayrıca kilo vermek ve sindirim arttırmak için lif, öğrenme ve hafıza için gerekli olan kolin ve diğer birçok önemli besinleri barındırır. 5. Lahana. Lahana fidesi dikimi için yılın en doğru zamanları havanın rüzgarsız ve aynı zamanda serin olduğu Eylül, Ekim ve Kasım ayları olmaktadır. Lezzetli kış sebzelerinden biri olan lahana bol lif içermektedir. C ve K vitamini yönünden zengin bir besin olan ve turpgiller familyasından olan lahana, mutfaklarımızın vazgeçilmez lezzetlerinden birisidir. Başta turşusu ve dolması olmak üzere çeşitli şekillerde tüketilebilir.
6. Kırmızı turp. Sağlık deposu turp, sonbahar ve kış mevsiminde salatalarda severek tüketilen bir sebzedir. Kan şekerinde oynama yapmayan kırmızı turp, uzun süre tok tutan bir özelliğe sahiptir. Ayrıca mide bulantısını da geçirir. Besin değeri yüksek kırmızı turp, E, A, C, B6 ve K vitaminlerini içerir. Antioksidan, lif, çinko, potasyum, magnezyum, bakır, kalsiyum, demir ve manganez bakımından da zengindir. 7. Kereviz. Kereviz iki mevsimde de yetişen bir sebzedir. İlk olarak sonbahar mevsiminin Ekim ayında hasat edilir. Kasım, Aralık, Ocak aylarında da hasat işlemi devam edilmektedir. Kereviz sonbahar ve kış mevsiminde tezgahlarda yerini alır. K vitamini, C vitamini, potasyum, folat ve B6 vitamini gibi vitamin ve minerallerin yanı sıra mükemmel bir antioksidan olan kereviz, karaciğer, böbrek ve idrar yolu enfeksiyonlarını önler. Tansiyonu düşürme etkisi olduğu bilinen kereviz, kan damarlarının genişlemesine yardımcı olur. 8. Mantar. Sonbahar ve ilkbahar ayı mantar toplama macerası için en doğru zamandır. Mayıs ayından Kasım ortalarına kadar devam eden mantar toplama süreci, yüksek ve dağlık bölgelerde yaz aylarında da mümkündür. Çam ve meşe ormanlarında yetişen kanlıca mantarı özellikle Eylül ve Ekim aylarında toplanır. Mantar, bağışıklık sistemini güçlendirici etkisi sayesinde kişileri çeşitli hastalıklara karşı korur. Mantar, A, B, D ve K vitaminleri, kalsiyum, potasyum, bakır ve fosfor mineralleri bakımından son derece zengin bir besindir. 9. Kıvırcık. Kıvırcığın hasat işlemine Eylül ve Ekim aylarında başlanır. Demir, manganez, kalsiyum, bakır, magnezyum, potasyum ve mineraller yönünden zengin olan kıvırcık, vücutta metabolizma hızını arttırır. İçerdiği kalsiyum sayesinde diş ve kemiklerin güçlenmesini sağlar. Demir ve bakır sayesinde ise vücuttaki kırmızı kan hücrelerinin üretiminde yardımcıdır. Bunların dışında Ekim ayı patlıcan, kabak, domates, salatalık, sivri biber, kapya biber ve havuç için son hasat zamanıdır.